Fırlattı. E haklı çıktı işte Şevkat. Sen de hemen onun yaptığını düşündün.
Ama gözümle gördüm. Kapıyı açınca ayaklarımın dibinde parçalandı.
Demediğini bırakmadım kıza. Sen de Esin'i biblo gibi parçalayıp attın. Duydum hepsini. İyi misin şimdi? İçin rahat etti mi?
Ne yaptım ya?
Esin'e çok büyük haksızlık ettin Şevkat. Şimdi sen yapıştırabilecek misin o kırdığın kalbi?
E, iyi bari döneyim de bir gönlünü alayım ben de kızın. Aferin sana Şevkat. Beğendin mi lan yaptığını? Ulan o kız seni sevmişti, sevmişti be. Sen ne yaptın? O narin kızı hüngür hüngür ağlattın. Ulan keşke hiç yaşamasaydım da şu kızı ağlatmasaydım. Vallahi billahi. Keşke hiç yaşamasaydım lan.
Aman Allah'ım aman.